Yemek atalım şurada.
Gene aynı. Gene aynı yer anasını satayım. Bak bu sefer atlayacağımız yer daha farklı bir yer olsun.
Bak bak.
Hı. Ne güzel sallıyor lan söyle. <laughs>
Nasıl oynuyorum ama?
Yalnız baksana.
Çok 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 bakma.
Hareketleri nasıl yapıyoruz lan burada? Yok hareketleri burada nasıl yapıyoruz?
F4'e basıyorsun. Sende yoktur ama dans bu şeyle alınıyor. G-Coin'le alınıyor. Vay hareketlere bak. Nereye atacağım bizi? Yakın atlayalım birbirimize de. Ölme ama. Hemen ölüyorsun zaten.
Hemen ölüyorsun zaten, ne onu adam vuruyor beni. İki kişi birden ki ben ne yapabilirim? Birisi saklanmışsa pusmuşsa.
Ben 4v1 atıyorum.
4v1 atıyorsun ya kardeşim, 4v1'de adamlar pusmuyor. Pusarken ölüyorum deme, ölmüyorum deme. Kardeş ben böyle şeylere dayanamıyorum.
Yakın atla yakın.
Tam burası iyi değil mi?
Orayı iyi. Düşerken yakın düş diyorum yani. Uzak, çok uzak düşme, yetişemiyorum ondan sonra sana.
Tamam.
Zaten iki kişi kaldı, o da biziz anasını. Atla. Oraya yetişebilir miyiz de o da belli değil de. Çok uzak.
Yetişiriz lan, yetişiriz. Nasıl yetişmiyoruz? Yetişiriz, yetişiriz. Bak yetiştik mesela. Buraya gelen yoktur diye düşünüyorum.
Yok.
Nasıl düştüm lan öyle? Geç oyun var. Geç oyun buldum.
Ne lan böyle? Alan çok uzakta.
8x mavi çift telsizi yan yana.
Daha ne olsun? Daha ne olsun? Değil mi agacım?
Tertemiz işte de. Oyun bitti.
Şey, benim loot görevim bitti ya.
Bir tane de silah buldum. Tamam, ben daha loot yapmam. Pompalı mı oynasam ne yapsam?
Ya pompalı iyi güzel de uzaktan sıkıntı ya. O yüzden. Yoksa ben de düşünmüyor değilim.
Uzaktan dürbün niye kullanıyor zaten?
Yakında da çok fazla yakında olmuyor ki. Daha silah bulamadım ha. Adam akıllı.
Ha, pompalı var. Gel sana kabız vereyim gel.
Ne?
Kabız var burada. Skindi kabız vereyim sana.
Ne diyorsun lan sen? Sensin lan kabus.
Ha, kostümledim mi?
Kapis.
Şekli ne olur al.
Kapis.
Kostüm yaptım ona.
Kapis. Ha, çanta çok güzel. Ne dürbün bulabildim.
Sana dürbünü alır şimdi.
Ne kafama göre.
Aa, bir tane daha mavi çift telsizi buldum lan.
Ya oğlum bu ne lan? Bir şey bulamadım lan. Silah yok burada ha, adam akıllı farkında mısın?
İşaretledim ya oğlum, git kabızı al işte.
Ya başlatayım mı kabuzuna?
Kabız kullanmıyor musun sen?
Kabuz dedin ne lan?
QBZ QBZ be.
Ha QBZ. Öyle de oğlum. Kabuz nedir abi? Kardeş ben onu deneme amaçlı kullanıyorum ya. Kullanıyorum doğrusu. Al senin silah burada. Al.
Onu almayacağım ya. Kar 98 istiyorsan al orada.
Şimdi biz de onu almıyoruz, bunu almıyoruz. Ne bakıyorsun, ne alıyoruz?
Sana bir tane şey alalım. Market var mı burada?
Belki var.
Dürbün alalım sana.
Bana dürbün lazım ya.
Biz çok uzaktayız ha. Yine koşturmak istemiyorsan seri araba, seri loot. Gidelim.
Bu sefer çok sıkıntı yaşamayız gibi geliyor bana yani. Yerinde salaklara denk gelmiştik.
Bunlar salak değil mi?
Her şey olarak demek istedim. Adamlar gereksiz yere ayrıldı gitti ya bizden.
<clears throat> Elektrikli araba oldum gel.
Şimdi bende şey yok ya, bir dakika. Mermi yok.
Dra Dragunov da var.
Varmış bende. Bak Dragon'u alırım ha.
Çabuk gel ha. Al işaretledim de.
Ha geleyim. Hop alan geldi.
Hadi çok yolumuz var hadi.
Bende kit de yok, hiçbir şey yok. Anasını satayım, dur geliyorum. Ya boş ver Dragon'u, yürü. Adamı kılıç yapamadım ha.
İki tane telsizim var, o yeter. Ölürseniz kaldırırım direkt. Ne attın gene sen be? Niye buraya attın bunu?
Hı. Bak nasıl düştü ama. Aga be.
Heh.
Nasıl kullanıyorsun sen öyle?
Ne varmış onu kullanmamda.
Hı, çok hızlı gidiyor lan.
Sakin ol.
Bir şey demiyorum. Susuyorum ve izliyorum. Başka bir şey yapmıyorum.
Adam öldü zaten bizim, onu kaldıracağız daha dur. Çıktı salak ya. Bunlar niye çıkıyor oğlum hemen?
Ya oğlum şimdi şöyle düşün yani. Ya bunlar bizi kaldırmaz.
Ya adamın üstüne işaret attım anasını satayım. Geliyormuş ya.
Belki son anda gördü belki. Şurada bir araba var sanki ama.
Altımızdaki ne amına koyayım? Eşek mi? <laughs>
Lan eşek. Elektrikli bu. Elektriği nereden bulacaksın? Onu söyleyeyim sana.
Ya o alandan çıkarsın bizi yeter. Yine boşluğa çarptı araba anasını satayım.
Ya tam cam basabilirsin ha.
Kim sıkıyor?
Asla abi.
<laughs> Ya Allah'ım ya. Yoldan bizim herifi de alayım bari. Kapışıyor orada. Arkamızda araba var ha. Arkada araba var. Atlasana oğlum, niye indin? Bak benzin aldı eline. Ne yapacağım benzini?
Gelemezse alacaktım benzin aldım. Oğlum ne yapayım yanlışlıkla?
<laughs> Arabaya mı yakacağım? Kundakçı. Herifleri takip ediyor şimdi öldürecekler bizi. <laughs> Neyimize güveniyoruz ya.
Mermi de yok anasını satayım.
Ha?
Herif taklaya geldi. <clears throat> Al bari adamda bak mermi boldur şimdi.
Benim aradığım mermi yok ama. Anasını sattım.
Sendeki şans işte abi. Sende şans mas yok.
Neyse ama onun yerine SKS alacağım onu. Yapacak bir şey yok.
Adamın çipini de al ha. Arkadaşı falan geçerken kaldırmasın. Aldın mı?
Evet. Alacağım şimdi. Şimdi. Ama alamıyorum ki. Çanta dolu ama.
Şarjı bitti arabanın, hadi çabuk.
Ya çocuk be. <laughs>
Ben ezmedim ki oğlum, adam ezdi seni. <laughs>
Adam mı?
Ha, adam var sürücüde, görmüyor musun?
Tamam. Ben şimdi gördüm. Ben ilkten sen sandım.
Her şeyi bizden biliyorsun sen de ha.
Oğlum bu hıyarlıkları senden başka kimse yapmıyor ki.
Al işte bak. Ben arabayı böyle yan çevirdim mi hiç? <laughs> Hıyar oldu hıyar çevirdi arabayı, gördün mü? Yan çevirdi.
Neyse alanın içindeyiz en azından öyle düşünelim.
Ulan ben yapsam sövmediğin şey kalmaz. Adam mı koruyorsun lan?
Alanın içinde olsaydı adama da söylerdim.
<laughs> Bak bak. Aa, drop var lan burada. Drop'ta tabii hiçbir şey yok.
Hepsini almışlar mı?
Ha. Bir daha küçülecek. Karşıya koşacağız gene. Birini kaldırdılar herhalde. Helikopter geçiyor. İki tane mavi çip telsizim var. Boşa gidecek. Ölün lan biriniz de bari çağırayım.
Ha, drop atmış.
Aa, çatıda gelen bir tane salak var.
Sen ne yapıyorsun lan orada?
İki tane salak var.
Alana mı koşuyorlar?
He.
Sıkma dur, ben de geleyim öyle sıkalım.
Bütün evlere falan girdiler ha.
Eve mi girdi?
Bütün oradaki evlere girdiler.
Aha. Burada. Bir tane yedi. Bir tane daha yedi. Bir tane daha yedi, öldü. Türkmüş lan.
Bir tane daha var. Bir kişi daha var.
Türk'ü vurdum. Karşıda koşuyorlar. Bir tane yedi.
Ne tarafta? Genel yerde mi?
Burada. Türk'ü vurdum. Türk'ü vuruyor. Burada koşuyor. Bir tane yedi. Bir tane daha yedi. Bir tane yedi, öldü. Alan geliyor, çıkmamız gerekecek. Şunu bırakmayacağım, vurmam lazım. Arkadaşlarını kaldırır bu şimdi. Bak bak. Sinsi sinsi hareketlere. Çıkalım yavaştan. Arkadaşlarını şey yoksa zaten kaldıramaz. Mavi çift testi yoksa zor. Zaten etrafta şey yok. Kaldırmaya mekan yok.
Düştün mü lan sen? Sesin niye kuyudan geliyor senin? Hiçbir şey duyulmuyor senin.
Tamam buradayım. Buradayım bakın.
Heh. 18 saniye kaldı, koş. Hala loot yapıyorsun.
Şey alayım, ben alayım. Tamam.
Ha, araba geliyor arkada.
Ha, gördüm.
Pompalıyla vurdum ona. Arabasına sıktım da. Geri geliyor bak bak. Kaşınıyor bu ha.
Lan şerefsiz oradan birden çıktı.
Ulan Sezgin.
Ulan geri geri dedin de ben sandım size doğru geliyor. Hı. Ama tam oldu bilmiyorum. Bekledim 5-10 dakika. Emin misin? Bakalım hiç altı gibi değil ha. Su gibi. Su gibi.
Ne yapıyorsun sen be?
Ne oldu?
Adama diyorum adama. Dur bende mavi şey. Mavi çip telsizi vardı, kaldırayım seni onu.
Alana gir öyle yap. Ya da şey yap.
Öyle yapacağım. Adamın arabası nereye gitti lan?
Gitti ileri alana doğru gitti. Adam inmiş arabadan.
Adamı vurdum zaten, ondan indi arabadan. Hah, aldı bizim adam arabayı. Ölmem inşallah. Son anda bastım. Bas oğlum bas, çıkar bizi buradan.
Bence girin yavaş yavaş alanın içine. Salak.
Be. Gel buraya gel.
Ya Özlem.
Araba nerede anasını satayım. Gel gel.
Ne? Çağıramıyorum değil mi aga beni artık?
Çağıracağım dur.
Bak adam orada kaçtı. Birinin stresi var o yüzden dedim.
Oğlum geçsene şuraya lan. Dur dur. Lan ne adamsın ya. Seni çağırıyorum Sezgin. Alo alo. Alo.
Çağır çağır da ben burada ne bakacağım o da var gelsin.
<laughs> Gel boş ver. Ah.
Beni havada vuracaklar.
Sen direkt bizim eve atla yeter.
Bak indiğim gibi öleceğim kardeşim göreceksin.
Ölmezsin be oğlum, sakin ol.
Şimdi bak.
Ya herif bomba geldi, bomba geldi. Ananı sik. Nerede lan o?
Orada.
Sen neredesin, öldün mü lan?
Yok daha ölmedim de ölmek üzereyim.
Baba Keko'ya bak ya. Sezgin geliyor herif.
Alana girelim hadi gel.
Bizim adamın da çipini aldım ama. Öleceğim gibi.
Ah ananı satayım ya. Yoldayken vurdular beni.
Can basıyorum yetişecek mi? Yetişmedi amına. Şey var bende. O et var. Kendini kaldırma şeyi de <laughs> yetişmeyecek. O da yetişmeyecek. <laughs> Öldük lan. Üçüncü olduk. Güzel.
Aga bu sefer tam alanın ortasına atlıyorsun bak. Tam bir şey söyleyeyim. Tam alanın ortasına atlıyorsun bu sefer.
Ya gene attım bizi alanın en sonuna. Alana yetişeceğiz diye öldük gene.
Abi normalde hep yetişiyoruz. Ama bu sefer varsam loot yoktu. Adam akıllı loot yoktu ya.
Adama iyi vurdum ha. Pompalıyla yatırdım ikisini de.